Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Güneş Karavanı üç bin dokuz yüz modeline güneş paneli videosu çekiyoruz. E, müşterimiz bize geldi, çekme karavanını getirdi. Şu an ofisimizin önünde ustalarımız montajını tamamlıyorlar. E, biz size adım adım güneş paneli nasıl takılır çekme karavana, onunla ilgili e, videoyu tanıtacağız. Sebahattin ustamız içeride e, akü bağlantılarını gerçekleştirmekte ve invertörü bağlıyor. Burada bir kilowattlık akıllı invertör kullanıyoruz. İki tane yüz amperlik jel akümüz var. Artı iki tane iki yüz beş wattlık güneş panelimiz olacak. Göksel Usta da güneş panellerimizi takıyor. İlk önce bir güneş panellerimize bakalım. Montajı nasıl yapılıyor, ayakları nasıl koyuyoruz diye. Evet, şimdi Göksel Usta'mızın yanına geldik. Göksel Usta bize tarif etsin, ee, ne yaptığını.
Evet arkadaşlar. Su sızdırmazlığı olması için N P bir silikonumuzla aşağılara silikonumuzu sıkıyoruz.
Burada silikonu bol kullanmak önemli. Biz özellikle N P bir kullanıyoruz ya da Dyson Ultra Extra'yı kullanıyoruz ama N P birden daha fazla memnun kaldığımızdan dolayı mümkün olduğu kadar N P bir kullanmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şu anda
N P birde, N P birde şöyle bir özellik var. Ee, hem sızdırmazlık özelliği için hem de yapışkanlığı daha fazla olduğu için yapıştırma özelliği yüksek.
e, ekstra bir dipnot geçeceğim. Biz mutlaka e, montajımızı yaparken delme işlemi uyguluyoruz. Çünkü e, buradaki uygulama yapmış olduğumuz silikon e, yaz aylarında ya da kış aylarında zamanla sıcakta soğukta e, yapışkan özelliğini kaybedebilir. E, bundan kaynaklı da panellerde çok uçmalar meydana geliyor karavanlarda. Biz her ihtimale karşı trapez vidalarımıza ve kısa kullanıyoruz vidalarımızı ki alttan çıkmasın diye.
Trapez vida, evet.
Trapez vidalarımıza delme işlemini uyguluyoruz. Belki birçok kişi deldirmek istemeyebilir e, aracın çatısını, yani çekme karavanda ya da motokaravanda tavanı deldirmek istemeyebilir ama inanın çok büyük bir risk. E, zaman uçmalar meydana gelebilir. Biz bu yüzden mutlaka delme işlemi uyguluyoruz. Uygulamadığımız uygulamayı da kesinlikle yapmıyoruz. Çünkü en sağlıklısı bu.
Trapez vidanın da şöyle bir özelliği vardır. Neden trapez vida kullanıyor diyeceksiniz. Trapez vidalarında şuralarda gördüğünüz gibi contalar vardır. Bu contalardan su sızmaz. Evet, trape-, trapez vidaları sıkarken özellikle dik, böyle dik sıkmıyoruz. Hafif yan sıkıyoruz. Mukavemet daha fazla olsun diye.
Arkadaşlar Göksel Usta çalışırken e, biz Sebahattin Usta'nın yanına geçelim. E, iç tesisatı da gösterelim size. Daha sonradan gene Göksel Usta'ya misafir oluruz. O güneş panellerini nasıl taktığını bize anlatır.
Şimdi ayak montajlarını bu şekilde yaptıktan sonra, e, aşağının tamamlamasını bekleyeceğiz. Aşağı tamamlandıktan sonra ben size güneş panellerini nasıl bağladığımızı, ayakları, e, nasıl bağladığımızı tarif edeceğim.
Arkadaşlar şu anda karavanın içine giriyoruz. Ee, güneş karavanları ben beğeniyorum. Bakalım Sebahattin Usta neler yapmış. Kolay gelsin Sebahattin Usta. Nasıl gidiyor?
Gayet güzel bir şekilde bağlantıları yapıyoruz.
Gayet güzel bir şekilde bağlantıları yapıyoruz. Ee, istersen e, Ali Baran Bey geniş açıda alırsan, şimdi karavanımız içi bu şekilde. Ee, birçok kişi zaten belki çekme karavanları biliyordur, ilgileniyorlarsa. Mutfak kısmımız burada. Küçük bir mutfak var. Burası hem oturma alanı hem yatak alanı olabiliyor. Ee, genellikle biz buradaki boşluk alanı tercih ediyoruz koymayı. Zaten e, karavanın iki yüz yirmi ve e, on iki volt bağlantılarının olduğu noktada bu noktada oluyor. E, bu noktaya toplamak bizim için de daha kolay oluyor. Müşteri için de daha kolay oluyor. Direkt çünkü kullanım alanını ciddi anlamda işgal etmiyoruz. Bu tarafı kendimize ayırıyoruz bir bölgeyi. Sistemde iki adet yüz amperlik akümüz var. Bunlar nano karbon jel akülerden, yani yeni nesil Orbus markası, Lexron markası, bunlar güzel akülerdir. Rahat bir şekilde gönül rahatlığından kullanabilirsiniz. Bu sistem on iki volt olduğundan dolayı Sebahattin Usta'mız artı ve artıları, eksi ve eksileri de birbirine paralelleme bağlantı yapmış. Bu sistem şu an iki tane yüz amper üzerinden, yani iki yüz amper oluyor. iki yüz amper üzerinden invertörümüzü besliyor. Bu sistemde biz Tommatech marka, e, Alman merkezli bir firmadır. E, bir kilowattlık akıllı invertör kullandık. Bu invertörün en büyük özelliği kendi içerisinde şarj kontrol cihazının olması. elli amperlik bir şarj kontrol cihazı var on iki volt üzerinden. Ama bunun haricinde dışarıdan redresör görevi de görüyor. Yani siz kamp alanına gittiğinizde eğer güneş yoksa ya da e, aküleri doldurma ihtiyacınız varsa ekstradan kamp alanına iki yüz yirmi volt elektriği bağlayarak e, akülerinizi doldurabiliyorsunuz. Şu anda Sebahattin ustamız e, iki yüz yirmi volt tesisatı bağlıyor. Birazdan zaten karavan içerisine elektriği vereceğiz. Daha sonradan bizim e, ofisimizde olan iki yüz yirmi volt elektrikten akülerin şarj edildiğini de testini yapacağız. E, ondan sonra e, iç tesisattaki işimiz bitiyor. Birazdan tekrardan Gökçe Ustaların yanına çıkarız. E, ona bakarız bakalım güneş panelleri nasıl bağlıyor. Hem konnektör bağlantısını bir önceki videomuzda anlatmıştık size. Bu videoda da üzerinden geçer. Çünkü konnektör bağlantıları gerçekten önemli. Ee, bunun haricinde bu sistemde müşterimiz televizyon aydınlatma, mini boy buzdolabı, telefon şarjını çok rahat bir şekilde kullanabilecek. E, ayrıyetten mesela bir Webasto kullanmak isterse kış aylarında Webasto'yu da kullanabilecek. Bazıları tüplü şofben koyuyor, onlar için de müsait ama direkt elektrikli şofbenler fazla elektrik tükettiğinden dolayı onlar çok sağlıklı olmuyorlar. Bunlar küçük sistemler arkadaşlar. Yani off-grid dediğimiz şebeke elektriğinin olmadığı zamanlarda kullanabileceğimiz temel ihtiyaçları karşılamak için olan solar sistemlerdir. Çünkü karavanın üzeri bir bağ evi ya da çiftlik gibi çok büyük olmadığından dolayı oraya koyabileceğimiz güneş paneli sayısı belli. E, buraya koyabileceğimiz akü sayısı belli. Akülerin ağırlığı da belli. Yaklaşık bir tane akü otuz otuz iki kilo civarında geliyor. Yani iki tane akü koyduğumuzda altmış kilo bir yük yapıyor karavanda. Aynı şekilde güneş panelleri de on kiloya yakın bir ağırlık yapıyor e, her biri. E, o yüzden de çekme karavanlarda bu alan kısıtlı olduğundan dolayı biz burada temel ihtiyaçları karşılamak için bu sistemleri kullanıyoruz. Şu anda Sebahattin Usta son bağlantılarımızı yapıyor. Sebahattin Usta ne yaptığını tarif etmek ister misin bize?
Şu anda karavanın iki yüz yirmi volt ceyran bağlantı.
Dışarıdan şarj olsun diye mi yoksa
Dışarıdan hem şarj hem içeriden iki yüz yirmi volt bağlantılarını yapıyoruz.
normal iki yüz yirmi volt bağlantımızı yapıyoruz. Sigortalar koyulmuş oldu.
Sebahattin Usta çok konuşmayı sevmez. Biz bunu işinden baş başa bırakalım. Yoksa birazdan bize kızacak. Ee, Sebahattin Usta'dan biz üst kata doğru çıkıyoruz. Göksel Usta muhabbet etmeyi daha çok seviyor.
Tamam Gökhan Bey.
Daha çok alışık herhalde. O zaman biz çıkalım ya. Sen buradaki işlerini hallederken
Tamam Gökhan Bey. Tamam. Benim de az bir işim kaldı. iki yüz yirmi volt ceyranı vereceğim. İşim bitecek burada benim.
tamam, süper. Oraya bir kablo kanalı çekiyoruz tabii ki.
Tabii.
Gayet güzel oldu montajımız.
Hiçbir kablosu meydanda öyle gözükmeyecek.
Aynen öyle. Mümkün olduğu kadar kabloları meydanda göstermemeye çalışıyoruz ve e, kablo karmaşası çirkin durabiliyor. O zaman bize müsaade. Görüşmek üzere. Biz üst kata doğru çıkıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar kullandığımız alüminyum ayaklarımızı görüyorsunuz. Bunların civataları özeldir, kromdur. Krom olmasının sebebi paslanmasını engellemek için. Bunları böyle şekilde geçiriyoruz.
Biz projelerimizde bu ayakları kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü çok uzun ömürlü bunlar ve özel yapım. E, maliyeti biraz tabii ki artırıyor ama yani işin kaliteli olması için en ideal malzemeyi kullanmamız gerekiyor. Biz de e, raylı profil ve orta tutucu sonlandırıcı kullanıyoruz. Yine bir önceki videomuzda onu paylaşmıştık neden kullandığımıza dair. Bunu e, buraya bir demirden ya da alüminyum böyle şeyden bir köşe bant yapıp panelleri delerek de yapabilirdik ama yani biz onu tercih etmiyoruz. Bu şekilde daha sağlıklı oluyor ve uzun ömürlü oluyor. Tabii ki belli zamanlarda ayranla bunların sıkılığını kontrol etmekte fayda var ama e, Göksel Usta bunlar özel olduğundan dolayı gevşeme de yapmıyorlar bildiğim kadarıyla.
Şöyle, şöyle söyleyeyim. Krom civataların özelliği şudur. Tam sıktığınız zaman kitleme yapar. Geri sökeceğiniz zaman sökemezsiniz. Yani çok ustalık gerekiyor. Çok ağır ağır sökmeniz gerekiyor ki hızlı sökmeye kalktığınız zaman bunlar sararlar. Kendilerini kilitlerler.
Yani korumalı olduklarından dolayı da
Gevşeme, heh, gevşeme özelliği yok yani. Şimdi bu civataları belli bir torka göre sıkacağız. Bunları özel, bunları özellikle şarjlı matkaplarla sıkmıyoruz.
şarjı
Şarjlı, şarjlı matkaplarda hem burada paneli kırabiliyor. Çok fazla sıktığınız zaman hem de civatalar sarıyor. Krom civata olduğu için.
şu anda Göksel Usta zaten elinden hissedi hissedi sıkıyor. İdeal noktada zaten bırakıyor. Şunu da söylüyorum arkadaşlar, biz buraya silikon yaptık az önce ama silikon yapmadan önce e, panel ayaklarının geleceği yeri temizledik. Çok tozluydu karavan üzeri. Göksel Usta bir bezden sildi e, ki e, toza değil e, üst tabakaya yapışsın diye. Onu da ben belirteyim size. Çok önemli. Ya, montaj yaptıracağınız zaman yani montaj firmasını yani bunlara dikkat ettiğine siz de emin olun. E, o yüzden böyle detaylı anlatıyoruz. Çünkü e, birçok firma var gelişi güzel montajlar yapabiliyorlar ya da bazı müşteriler elektrikçilere gidiyorlar. E, elektrikçiler bu işi yapıyorlar. E, ya tabii ki herkes için doğru yapar ama dört dörtlük yapmak da çok önemli. Mümkün olduğu kadar her şeye dikkat etmek lazım burada. En basit örneği yani şuradaki toz bile e, buradaki panelin silikonun doğru yapışmasına engel olabilir. Hele de delme işlemi uygulanmadıysa zamanla o panelin daha kolay uçmasına sebep olacaktır. Çünkü ne olursa olsun sağdan ve soldan gelecek rüzgarlara karşı paneller savunmasız. Yani buradaki ayaklarımız tutuyor. E, o yüzden de montajın çok sağlıklı dört dörtlük olmasında fayda var.
Arkadaşlar Göksel Usta konnektör bağlantılarını da tamamladı. İçeriye elektriği verdik. Artık güneş panellerimiz elektrik üretmeye başladı. Ee, videoyu burada noktalayalım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Yarın da bir sulama sistemimiz var. Ee, ilerleyen zamanlarda o sulama sisteminden de ilgili video paylaşırız size. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.